Çoklu pozlamayla ilgili en sık aldığım sorulardan bir tanesi I S O değerini değiştirmeden çekersem ne olur? Bugünkü videoda benim de muhteşem salaklığımdan faydalanarak bu soruyu cevaplayacağım. Hazırsanız başlayalım. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım ve bugünkü videoda çoklu pozlamayla ilgili en sık aldığım sorulardan bir tanesini yanıtlamaya çalışacağım. Yani filmin I S O değerini değiştirmezsem ne olur? Bununla ilgili de kendi muhteşem örneklerimi paylaşacağım sizinle. Şimdi işin birazcık teknik kısmına bakacak olursak, daha önceki çoklu pozlama videolarında da söylemiştim. İdeal dünyada eğer bir fotoğrafı iki kere pozlayacaksak, yani filme iki fotoğraf çekeceksek filmi olduğu değerin bir üstü gibi kullanmak gerek. Yani makinemizin içerisine iki yüz I S O bir film taktıysak idealinde bunu dört yüz gibi çekmemiz gerekiyor. Bir kere dört yüz gibi çektik, bir daha dört yüz gibi çektik. Toplamında iki yüz gibi pozlamış olduk. Bu yapılması gereken en doğru şey. Ama bunu yapmaz. İki kere iki yüz gibi pozlarsak ne olur? Aslında filmi yüz gibi kullanmış oluruz. Bununla ilgili benim çok muhteşem örneklerim var. Şimdi bu örnekleri nasıl çektiğime gelecek olursak. Geçenlerde kendime sarma film aldım. Artık bu işi biraz daha ucuza getirmek için sarma film kullanıyorum demiştim ve bu konuda bir video yayınlamıştım. Yukarı linkliyorum. Eğer henüz izlemediyseniz geri dönüp ona bakabilirsiniz. O videoyu çekerken kendime iki tane film sardım.
Şurada dışarıda kalan bu süngerli kısım buranın içine giriyor.
İkisini de daha önceden kullandığım farklı filmlerin kutusuna sarıp üzerlerine H P beş yazdım ki hani içinde renkli negatif film olmadığını anlayayım diye. Sonra bir tanesini Leica'mın içine takıp dışarı çıkıp fotoğraf çektim. İşte çocuklarımın bazı fotoğraflarını çektim buradaki parkta oynarken. Birazcık sokakta dolaşırken çektim. E, birkaç farklı yerde böyle fotoğraflar çektim. Sonra hatta otuz iki otuz üçe gelince de filmin bittiğini hissettim. Aa dedim, yani daha önceden kırk falan sarıyordum. Bu sefer de amma cimrilik yapıp otuz iki otuz üç falan kesmişim filmi. Neyse, filmi eve geldim, yıkadım, astım, bomboş. Ama hani hiçbir şey yok filmin üzerinde. En başta açıkta kalan kısmı yanık, o belli oluyor. Kalanı şeffaf, yani yanmamış. Demek ki benim sarma cihazımda bir sıkıntı yokmuş. Bunu çünkü test etmek için hani biraz hızlı çekim yapmıştım. Film ama yazıları da düzgün görünüyor. Demek ki banyosu da doğru yapılmış. Böyle durumlarda her analog fotoğrafçının yaptığı gibi ben de yakınımda beni tanıyan, bilen, bu işi kendim yaptığımı hani bilen bir insan olarak yakındaki bir fotoğrafçıya gittim. Ve dedim ki abi bu boş çıktı, neden? O da tabii ki cihazı bana sattığı için cihazda sorun yok dedi. Dedim yani evet, cihazda sorun yok. Cihazda sorun olsa zaten film şeffaf değil, yanık çıkardı. E yani benim makinemde demek ki sorun var. Çünkü çektiğimden çok eminim.
Ve hani makinede ya hep kullandığım Leica, geri dönüp tekrar bir baktım. Herhalde dedim filmi takamamışım yani. otuz iki otuz üçte de zorlandı hissettim ama yani bana öyle geldi demek ki. Neyse, filmlerden bir tane daha vardı. Geçen hafta sonu dolaşırken birazcık sokaklarda böyle yaprak işte ağaç falan çekeyim istedim. Nikon yanımdaydı. Nikon'a taktım. Eve geldim, filmi yıkadım ve astığımda karşılaştığım görüntü ince, uzun, boydan boya tek bir fotoğraf gibi. Şu an hani burada ne kadar belli oluyor emin değilim. Taranmış hallerini göstereceğim birazdan. Filmi tabii ben hiç çoklu pozlama yapacağım niyetiyle takmayıp hiçbir şekilde işaretlemediğim için böyle iç içe geçmiş bir şey çıktı. Ama o arada anladım ki benim ilk yıkadığım film gerçekten kullanılmamış. Ben kullanmadığım filmi kullandım zannedip yıkamışım. Kullandığım filmi ise gidip ikinci bir makineye yeniden takıp yeniden kullanmışım. Şimdi önce örneklerden bir kısmını paylaşacağım. Sonra da yorumlarımı. Evet, örnekleri gördünüz. Benim şahsi salaklığım sonucunda çoklu pozlama olan bu filmdeki örnekler aslında beni mutlu etti. Çünkü bazılarında çok sürprizli şeyler çıktı. Hani bir kısmı çok belli olmuyor ama bir kısmında gerçekten hoşuma giden sonuçlar elde ettim. Örneğin şu an gördüğünüz fotoğraf benim bu rol içerisindeki favorilerimden bir tanesi. Normalde otuz altı poz, hadi birazcık daha kısa kesmişim, otuz dört poz olmuş olması gerekirken ben bayağı altmış fotoğraf falan taradım. Çünkü iç içe geçtikleri için nereden keseceğimi bilemedim. Ama günün sonunda en baştaki sorumuza geri dönecek olursak makinenin içerisine film taktık ve filmin I S O ayarını değiştirmeden çoklu pozlama yaparsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yine hoşumuza giden sonuçlar elde edebiliriz. Çünkü bir değer farklı çekim yaptığınızda çok çok bir şey değiştirmiş olmuyorsunuz. Yani siz eğer iki yüz film takıp beş kere altı kere iki yüzde pozlarsanız o zaman evet gerçekten çok aydınlık bir şey elde edersiniz. Ya da tam tersi iki yüz film takıp sekiz yüz ayarında unutursanız yine birkaç değer fark olduğu için fotoğraflar karanlık çıkabilir. Ama iki yüzü dört yüz ya da yüzde kullandığınızda çok çok etkilenmiyor diyebilirim. Benim şahsi deneyimim bu yönde.
Bayat filmde zaten biraz daha düşük değermiş gibi düşünüp çekim yapmakta fayda oluyor genellikle. Hani geçen yılların eksilttiği bir özelliği bir şekilde filme geri kazandırmak için. Ama onun dışında da hani ben özellikle yanlış ayarda çektiğimde oluyor, unutup yanlış ayarda çektiğimde oluyor. Ya da bu tarz çoklu pozlamalarda bazen gerçekten ayar yapmayı unuttuğum böyle gerizekalılıklarım da oluyor. Ama baktığınızda yine içime sinen, hoşuma giden sonuçlar elde ediyorum. O yüzden sanırım hani fotoğrafçılık birazcık deneysel. Evet, film pahalı, filmi ziyan etmemek gerekiyor. Ama bazen de hani gerçekten hoşunuza giden bir şey varsa ayarlara çok takılmadan çekmek gerek. Umarım bugün anlattığım ve anlatırken çok eğlendiğim bu konudan siz de keyif almışsınızdır. Eğer çoklu pozlamayla ilgili herhangi bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Ayrıca henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her hafta perşembe günü yeni bir içerikle karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım önümüzdeki haftanın videosunda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.